Üç tane zümre. Cehenneme ilk atılacak üç gruptan bahsediyor Peygamberimiz. Kütüb-ü Sitte'de var. En meşhur, en büyük hadis kitaplarımızda var. Buhari de aktarıyor. Cehenneme atılacak ilk üç güruhu anlatan, aktaran sahabe defalarca bağırıp bağırıp bayılmış, anlatamamış. Böyle korkudan, telaşından, ızdırabından bayılmış. Biz nasıl dinliyoruz ama hikayeyi biraz sonra anlatınca ne acayip adamlarmış. Keşke ihlaslı olsalarmış. Böyle dinliyoruz değil mi? Ya bizsek orada anlatılan, ya onlar arasında biz de varsak Allah muhafaza. Anlatayım bakın göreceksiniz. Belki bugün tanıdığımız, bildiğimiz birileri bunlar. Belki içimizden birileri, belki ta kendiniz. Ben de kendimi düşüneyim Allah muhafaza ama. Allah Resulü diyor ki önce cömert gelir. Ya Rabbi sen bana mal verdin, ben de senin yolunda, senin rızan için bu malı harcadım. Allah hayır diyor, sen kezzapsın. Sen yalan söylüyorsun. Yalancısın. Melekler de der evet sen yalan söylüyorsun. Sen sana ne kadar cömerttir desinler diye yaptın. Öyle de dediler. Mükafatını dünyada aldın. Atın cehenneme diyor. Melekler onu perçeminden tutup cehenneme yüzüstü atıyor. Allah muhafaza. Ateşe atıyor. İkinci güruh geliyor. Ya Rabbi sen bize can verdin. Biz de o canı senin yolunda harcadık. Hayır diyor Allah. Yalan söylüyorsun, kezzapsın. Sen sana ne kadar kahramandır, bahadırdır, yiğittir desinler diye yaptın. Civan merttir desinler diye yaptın. Öyle de dediler. Mükafatını dünyada aldın. Atın cehenneme. Üçüncüsü alim. Ya Rabbi sen bana ilim verdin. Ben de seni anlattım. İnsanlara seni anlattım. Seni sevdirmeye çalıştım. Hayır diyor Allah, yalan söylüyorsun. Sen ne kadar güzel konuşuyor desinler diye anlat. Ne kadar takipçim var, ne kadar retweet almışım, ne kadar paylaşılmışım, ne kadar izlenmişim, abone kazanmışım, ne kadar insanın beğenisini, yorumunu almışım desinler diye yap. Öyle de dediler. 10 milyon takipçin oldu, 20 milyon takipçin oldu, 100 bin beğenin oldu, 1 milyon beğenin oldu. Doldurdun taşırdın konferans salonlarını. Zihnimde birisi vardı onu tarif ediyor değilim arkadaşlar. Veya böyle olmayabilir. Size uzak gelen veya sizin belki ben böyle biri olamam deyip hayatınızın dışına atacağınız bir şey söylemeyeyim. Belki 2-3 kişiye tebliğ yaptın. Orada bu his canlandı. Allah muhafaza. Ne kadar güzel konuşuyor desinler diye, ne kadar biliyor desinler diye anlattın. Öyle de dediler. Mükafatı dünyada aldın. Atın cehenneme diyor. Melekler perçeminden tutup yüzüstü cehenneme atıyor. İşte diyor Efendimiz cehenneme atılacak ilk 3 güruh budur. Allah bizi muhafaza etsin. Şimdi kardeşler ikinci güruhta Kuzman diye birisini de sayabiliriz. Değil mi? Çok güçlü, kuvvetli. Uhud Savaşı'nda 7-8 zayiat karşı tarafa vermiş. Sahabe-i kiram Uhud Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu göstermiş. Ya Resulallah Kuzman'a bak nasıl cesur, nasıl yiğitçe savaşıyor. Böyle deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki Kuzman cehennemliktir. Sahabe-i kiram şaşırmış. Nasıl olur ya? Nasıl cehennemlik olur ya Resulallah? Kuzman cehennemlik. Başka bir şey söylemiyor. Sahabe-i kiram birisi takip etmiş Kuzman'ı. Bu olaydan da haber size bu Katade. Kuzman'ın başına geliyor. Kuzman yaralanmış. Diyor ki ne mutlu sana, cennet senin oldu. Şehit oluyorsun. Ne şehitliği ya demiş. Cennet de sizin olsun, huriler de sizin olsun. Ben hurma bahçelerim için savaştım.
Ne kadar kahramandır desinler, arkamdan konuşsunlar diye savaştım. Damarını okun ucuyla kesip intihar ederek ölüyor. İkisi de Müslümanlar savaşında çarpışan ama birisi işin en pozitif tarafında, birisi en negatif tarafında. Birisi Musab bin Ümeyr, birisi Kuzman. İkisi de canını vermiş, ikisi de her şeyini ortaya koymuş. Birisi cennetin en üstüne, birisi cehennemin en altına. Aradaki fark oluşturan tek şey ihlas. İhlas kardeşler. Bu kadar önemli ya.